Bölüm 3. Adının Hakkını Ver. Çadırın önünde toplanmış olan kalabalık kendi aralarında konuşurken, Asıksurat sesini iyice sertleştirerek bağırdı.
Birazdan şefin çadırına gireceksiniz. Çadırdan dışarı canlı çıkmak istiyorsanız, içeride ne olursa olsun sesinizi çıkartmayacaksınız. Herhangi bir emir verilirse, sorgusuz sualsiz uyacaksınız.
Konuşmanın bitimiyle beraber deriden yapıldığı belli olan bir zırh kuşanmış kızgın bakışlı muhafız içeriden çıktı. Çadırın önünde birikmiş kalabalığa bakarken gözlerini aşağılar bir tavırla devirerek seslendi.
Teker teker geçerek içeri girin.
Asıksurat'ın ciddi uyarısı, çadırdan çıkan savaşçının tavırları ve kapının her iki yanında duran yetişkin orkların yaydığı atmosfer nedeniyle yeni doğan orklar korku içinde çadıra girmeye başladılar. Nafız grubun ortalarında bulunuyordu. Sıra kendisine gelip içeri girdiği zaman ondan öncekilerin çadırın içinde diz çökmüş bir halde olduğunu gördü. Boş boş bakınırken kolundan tutan bir nöbetçi onu da ortadaki grubun içine fırlattı. Orklar her ne kadar düşük zekaya sahip varlıklar olsalar da çadırın içindeki atmosfer nedeniyle aynı yerde diz çökerek beklemeleri gerektiğini anlamışlardı. Dışarıdaki yeni doğanların içeri gelmesi beklenirken Nafız çadırı inceleme fırsatı buldu. Kırmızı renkteki bu devasa çadırın diğerlerinin aksine tek renkten oluşması otorite göstergesi olmalıydı. Ortada yükselen bir dayanakla kurulan diğer çadırlardan farklıydı. Kenarlardaki çok sayıda direğin kirişlerle birbirine tutturulduğu daha komplike dizaynı olan bu yapı şefin gurur kaynağı görevini görüyordu.
Başla.
İhtiyar orkun konuşmasıyla beraber korumalar gruptan ellerine gelen ilk yeni doğanı alıp ileri götürdü. Sesin kaynağına doğru bakışlarını çeviren Nafız, önce ortada duran yaşlı orku, daha sonra sağında ve solunda duran daha genç görünümlü iki erkek orku gördü. Çadırın ucunda oturan bu erkekler, yeni doğan grubuna sert gözlerle bakarken, bir yandan da önlerinde bulunan av etlerini yemekle meşguldüler. Bu üç orkun dikkat çekici bir özelliği vardı. O da üstlerindeki kürklerdi. Yaşlı olan orkun üzerinde çenesinin alt yarısı bulunmayan bir beyaz ayı postu, sağ yanında bulunan orkunsa kaplan postu bulunmaktaydı. Soldaki nispeten diğer ikisine göre daha genç olan orkun postuysa bir bozkurttu.
Kabile şefimizin torunu gücünüzü test edecek. Şefimizin oğlu görevinizi belirleyecek ve şefimiz ölene kadar taşıyacağınız isminizi bahşedecek.
Savaşçı duyurusunu yaptıktan sonra yeni doğanların durumu biraz daha netleşmişti. Çoğunluğun simasını bir heyecan kaplarken Nafız'ın içine sıkıntı düştü. Önceki hayatında nüfus müdürlüğü çalışanı mağduru olan Nafız, isim konusunda büyük bir fobiye sahipti. Ebeveynleri delip geçen, sözü geçen anlamındaki Nafiz ismini ilk erkek çocuklarına koymak isterken, memur Nafız yazıp geçmişti. Eski travmaları Nafız'ı rahatsız ederken, bir tokat sesi çadırın içinde eko yaparak gezindi. Kurt postuna sahip orkun ayaktaki yeni doğana attığı tokat, Nafız'ın aklındaki tüm düşünceleri silip attı. Yetişkin bir orktan yediği tokatla yere yıkılan yeni doğan, korkudan titriyorken, kurt postlu ork keyifle gülüyordu.
Kalın diş, seni piç. Sadece kendi keyfini düşünüyor.
Çadırın içinde nöbette bekleyen orkların mırıldanmalarına bakılırsa, bu gösteriyi izlemekten bıkmış durumdaydılar. Yeni doğanların isim şöleni, şefin torunu Kalın Diş'in arzularını tatmin törenine dönüşmüştü. Her ne kadar sadakatle hizmet etmek zorunda olsalar da, bu olanlar bazılarını gerçekten sinirlendiriyordu.
Levazım, ormancı.
Kaplan postlu ork, yerdeki yeni doğana bakarak görevini söyledi.
Emredersiniz kaplan yürek.
Kenarda bağdaş kuran 3 ork daha vardı. Bunların içinden biri hemen cevap verdi. Konuşan kişi domuz kuyruk adı verilen ve levazım işlerinden sorumlu orktu. Domuz derisinden bir zırh giyiyordu. Aceleyle yanındaki başka bir orku yerde yatan yeni doğanı almaya yolladı. Kalın dişin yere düşen orkun daha fazla yaralanmasından korkarak astını yollaması, yanında bulunan iki orkun gülüşmesine sebep oldu.
Keskin göz, deli balta. Ekiplerinizin arkasına toplayacak biri kalmayınca bu şekilde gülebilecek misiniz?
Domuz kuyruğun çıkışı iki orku susturdu. Savaşçıların başı Deli Balta ve avcıların başı Keskin Göz için domuz kuyruk her an ezebilecekleri bir karınca olsa da biraz yüz vermekten rahatsız olmadılar. Ekiplerinin bütün pis işleri ve ihtiyaçları levazım tarafından karşılanırken en azından bunu yapabileceklerini düşünüyorlardı. Levazımın personel eksikliği direkt olarak onları etkilemeseydi, durumun kesinlikle böyle olmayacağını bilen domuz kuyruk olayı uzatmadı. Levazım astının yardımıyla ayağa kalkan yeni doğan, ismini almak için şefe döndü. Oturduğu yerden ilgisiz bir şekilde yeni doğana bakan şef, sanki dünyanın en zor işini yapacakmış gibi sıkılarak konuştu.
Düşen yaprak.
Düşen yaprak korku içinde levazım bölümü başının arkasına geçerken Nafız onu bekleyen senaryoyu düşünmeye başlamıştı. Bir tokat sesi, ardından bir yumruk sesi ve yere düşen başka bir yeni doğan. Kaplan Yürek bir kez daha konuştu.
Avcı.
Keskin göz memnun bir tavırla yerde yatan yeni doğana bakıyordu. Tokatla yıkılanlar levazım, yumrukla yıkılanlar avcı, tekmeyle yıkılanlar asker olarak görevlendiriliyordu. Birkaç turdan sonra bu sistemin hiç şaşmadığı görüldü. Bilinen bu sınıflandırma şekline rağmen Kaplan Yüreğin görevleri söylemesi Nafız'ın tuhafına gidecekti. Sadece levazım bölümüne gidenlerin işlerini belirtmesi özellikle dikkatini çekti. Sanki bölümü aşağılamak için çaba sarf ediyordu. Sıra Nafız'a geldiğinde grubun yarısından fazlasının yapacakları işler belli olmuştu. Kalın diş av etinin tadına bakmak için bir süre dinlenirken Nafız'ın şefin önüne yürüyüşü tamamlandı. Başını yemekten kaldıran kalın diş, Nafız'ı görünce içinden gelen gülme isteğini bastıramayıp kahkaha atmaya başladı. Uzun süre güldükten sonra kendine gelen bu ork, ortalama bir yeni doğanın çok gerisinde fiziksel özellikleri olan Nafız'a bakarak konuştu.
Bu zavallı varlığı buraya getirme cüretini nasıl gösterirsiniz? Önce bunu bir tokatla öldüreceğim, daha sonra bu kabahat kiminse onunla ilgileneceğim.
Gözlerindeki katil niyetle kalın diş ona doğru yürürken, Nafız korkudan çeneleri birbirine vurarak titriyordu. Önceki hayatında ölüm ani bir şekilde gelmişti. Şu an yaşamakta olduğu korkuyu ilk defa tecrübe ediyordu. Hayatı bu vahşi yaratığın bir vuruşuyla alınacaktı ve yapabileceği hiçbir şey yoktu. Gözlerini kapatıp ölümü beklediği sırada bölüm yöneticilerinin olduğu yerden bir ses geldi.
Şef İbon, levazım bölümünde ork eksiğimiz var. Lütfen kaynağımızı boşa harcamayalım.
Domuz kuyruk bu sözleri sarf ettiğinde kalın diş tokadı vurmak üzereydi. Yerinden sinirle fırlayan kaplan yürek levazım şefine bağırdı. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Kutsal töreni bölenler ceza... Kaplan yürek sözlerini bitiremeden sol tarafından boğuk bir ses duyuldu.
Görevini ver.
Ses belki yeteri kadar yüksek değildi fakat içerdiği kudret çadırda bulunan herkesin ürpermesine yetti. Konuşan kişinin üzerinde beyaz bir ayı postu vardı. Örgülü sakalları çenesinin altından uzanıyor, fiziken zayıflamış olduğu göze çarpsa da yaydığı aurayla etrafındakileri istemsiz şekilde korkutuyordu. 100 senedir kabilenin şefi olarak hüküm sürüyordu. Ağzından çıkan kelimelerin ağırlığını test edebilecek bir kişi kabilenin içinde bulunamazdı. Buna kendi oğlu da dahildi. Kalın diş şaşkın gözlerle babasına bakarken Kaplan Yürek konuştu.
Levazım, bokçu.
Kaplan Yürek yerine oturdu fakat bakışları domuz kuyruğun üzerindeydi. Eğer gözleriyle öldürme kabiliyetine sahip olsaydı şu anda çadırın içinde bir katliam yaşanıyordu. Domuz kuyruk şefe minnettar bir şekilde selam verip yerine geçti. Ayı boğan ayakta titreyen Nafız'a bakmaya tenezzül bile etmedi. Ağzından çıkan kelimeler karşısındaki zavallı için bir lütufmuşçasına mırıldandı.
Titrek.
Levazım bölümünün yardımcısı kendisini almaya geldiğinde Nafız hareket edemeyecek haldeydi. Yaşadığı ölüm korkusu ne izlediği filmlere ne de okuduğu romanlara hiç benzemiyordu. Kanının akmadığını hissetti. Uzuvları felç geçirmiş, beyni düşünmeyi bırakmıştı. Kuru bir ağaç dalı misali yardımcı orkun kollarında levazım bölümüne geldi. Bu tuhaf olayın ardından tören devam etti fakat kalın diş yaşadığı aşağılanmanın acısını çıkarmadan rahatlamayacak gibiydi. Sıradaki yeni doğanı bekliyor, ilk tokatta öldürmek için sabırsızlanıyordu. Yeni doğanların sırasından bütün çadırı hayretler içinde bırakan bir ork ilerlemeye başladı. Yalpalaya yalpalaya kalın dişin önüne gelen bu kişi öncekilere pek benzemiyordu. Yetişkin bir ork kadar gelişmiş olan yeni doğana bakarken kalın diş bir aşağılanmayla daha karşılaştığını hissetti. İsmini aldığı ve en büyük özelliği olarak övündüğü dişleri yeni doğan bu orkun dişlerine nazaran biraz daha inceydi. Ancak çok dikkatli bir şekilde bakınca anlaşılan bu fark, diğer kişinin yeni doğan olması nedeniyle kalın dişi stres altına soktu.
Kurtulmalıyım. Ne olursa olsun bu orktan kurtulmalıyım.
Aklından geçen düşüncelerin verdiği hırsla yumruğunu önündeki büyük başlı orkun suratına indirdi. Kemik kırılma sesi kulakları yırtarken yumruğu yiyen ork birkaç adım geri savrularak yere düştü. Çıkan sesin şiddeti olağanüstüydü. Herkes yerdeki orkun halini görmek için bakışlarını o yöne çevirdi. Ama bazı istisnalar da yok değildi. Bölüm başkanları, şefin oğlu ve şef, herkesin aksine dikkatlerini kalın dişe yönelttiler. Bu tecrübeli orklar her şeyi görmüşlerdi. Ama gözlerine inanmamak konusunda ısrar ediyorlardı. Şefin torunu ritüel kurallarına uymayıp tokat yerine direkt yumruk atmış, yeni doğanın kafatasını kırıp yere yığmıştı. Olması gereken bu sahnenin gerçekleşmediğini gören Kaplan Yürek, durumu kurtarmak için öne fırladı. Kalın diş oğlum.
Sanırım yeni doğanlar senin kudretini kaldıramıyorlar. Merhamet göstererek senden daha zayıf bir savaşçıya bu işi bırakmaz mısın?
Kalın diş yüzünde tatsız bir ifadeyle cevap verdi.
Siz bu şekilde istedikten sonra emirlerinize uymak benim görevimdir.
Sözlerini bitirdikten sonra şefe selam vererek hızlı adımlarla çadırın dışına doğru yürüyen kalın diş, büyük deri kapıdan çıkana kadar kafasını yerden kaldırmadı. Olayların üstüne çadırdaki orkların çoğu kaplan yüreğin merhametini takdir ederken, şef ve bölüm başkanları az önce yaşanan tuhaf olayı düşünüyorlardı. Şefin torunu ünvanlı, en iyi bakımı gören yetişkin ork, yeni doğanın suratını tüm öfkesiyle yumruklamıştı. Geriye doğru birkaç adım savrulup kafasının büyüklüğü yüzünden yere düşerken, yumruğu atan kalın dişin eli kırılmıştı. Tabii ki Kaplan Yürek bu olayı anlayan ilk kişilerdendi. Oğlunun çıkışının ardından yerde yatmakta olan orka görevini verdi.
Levazım, bokçu.
Domuz kuyruğun iki yardımcısı, levazım sözcüğü Kaplan Yüreğin ağzından çıkar çıkmaz, yıldırım gibi hızlanıp yerde yatan orkun yanında göründüler. Sessizce yeni doğanın kulağına eğilip
Sakın kıpırdama, gözlerini kapat.
diyen bu iki ork, isim verilmesi için herkes gibi şefe döndüler. Şefin suratına ritüel başından beri yerleşmiş olan bıkkınlık, şu sıralar yerini şaşkın ve kızgın bir ifadeye bırakmıştı.
Salla baş.
Şef, yerde yatan orka ismini verince, levazım bölüğünden iki yardımcı sallabaşı karga tulumba taşıyarak domuz kuyruğun arkasındaki kalabalığa karıştılar. Deli Balta bu sahneyi izlerken içten içe üzüldü. Böyle bir vücut savaşçı saflarında bulunması gereken bir materyaldi. Ve şimdi sadece bok toplama işiyle ilgilenmek zorunda kalacaktı. Tören rutin şekilde ilerleyerek yaklaşık bir saat daha sürdü. Yeni doğanlara isim verilme işinin bitmesinin ardından bölüm başkanları topluluklarını alarak çadırı terk ettiler. Şef Ayıboğan gün boyunca oturduğu yerden kalktı. Uyuşan vücudunu gerdikten sonra kapıya bakarak konuştu.
Daha ne kadar orada duracaksın?
Bu sözlerin ardından çadırın kapısından bir gölge içeri girdi.